Türk gençliğinin İslam ümmeti gençliğine yönelik olacak olan katkıları. Türk gençliği dünyadaki hiçbir gencin acı çekmesini, açlık çekmesini ve hürriyetinden bağımsız olmasını asla istemez. Hatta yalnızca istememeyi bırakın, dünyadaki hiçbir gencin kötü bir halde olmaması için de tüm gücü ile mücadele eder. Ayrıca bu Türk gençliği için de zaten kesin bir görevdir. Türk gençliği dünyada adaletten yana büyük ve holigan bir şekilde taraftardır. Tuttuğu takım adalettir. Bu takımın bir taraftarı olmaktan da büyük bir şeref duyar. Şahsım adına Yüce Allah'ın bu kutlu takıma bir taraftar olmamızı sağladığı için Allah'a hamd ediyorum, şükrediyorum. Türkiye'de yaşayan her bir genç bugün dünyada büyük acılar yaşayan her bir gence karşı çok hassas duygu ve düşünceler içindedir. Kötü durumda olan her bir kardeşinin kötü durumunu bitirmek için çok fazla şekilde bir istek duymaktadır. Türk gençliği Türkiye'nin belli başlı konulardaki elindeki faydalı işleri, tecrübeli olduğu işleri tüm mazlum kardeşlerine aktarmak ister. Onlara bildiği her bir işte kardeşlik yapmak ister. Tüm o bölgenin çektiği sorunları bitirmeyi, bitirmeye yardımcı olmayı ana hedefi sayar. Türkiye'nin kendi sorunları olsa dahi kardeşlerinin sorunlarını görmezden gelmeyi bir an olsa dahi aklından geçirmez. Zira yüreğinde kardeşlerine yardım etmeyi ana hedefi sayan hiçbir Türk gencinin aklından böyle bir şey geçmez, geçemez. Dediğim gibi Türk gençliği bencil bir milliyetçilik içinde değildir. Fakat bu belli milletlerin bizim kardeş milletlerimize zulüm edebileceği anlamına da asla gelmez. Zira bunun böyle bir anlama geleceğini zannetmek büyük bir öngörüsüzlüktür. Türkiye halkını da tanımamazlıktır. Türk'ü tanımayanın başına, Türk'ü kendine esir etmek isteyenlerin başına ne geldiğini tarihe bakarak apaçık görebilirler. Hiç kimse sanma gafletine düşmesin ki Türk milleti hiçbir zulüme, adaletsizliğe sessiz kalamaz. Bu onun karakterine de hiç mi hiç uymaz. Bizler ya istiklal ya ölüm diyen bir milletiz. Bunu diyen ve yalnızca demek ile kalmayıp bu sözün manasını hayata geçiren bir millet sizce Allah'tan başka kimseden korkar mı?
Sizce kardeşlerine, komşularına, insanlığa yapılan kötülüklere sessiz kalabilir mi? Allah Türk milletine göz verecek, kulak verecek, dil verecek ve daha sonra verdiği bu şeylerin uyum içinde yaşamasını sağlayacak bir beyin ve bir kalp verecek. Fakat Türk milleti adaletsizliği görüp Allah'ın verdiği bu göz ile adaletsizliğe kör kalacak. Adaletsizliği görmeyecek. Türk milleti adaletsizliği duyacak fakat Allah'ın verdiği bu kulak ile adaletsizliği duymamazlıktan gelecek. Türk milleti tüm bu adaletsizliği görüp, duyup fakat Allah'ın verdiği bu dil ile buna sessiz kalacak. Ey azıcık aklı olan insan! Sizce bu gerçekçi midir? Türk milleti ne yapıyor ise dilsiz şeytan olmamak için yapmaktadır. Siz istediniz diye bu millet sizce dilsiz şeytan olur mu? Afrika'nın, Orta Doğu'nun, Asya'nın çektiği bu zulüme, adaletsizliğe hiç sessiz kalabilir mi? Dünyayı adalet dolu bir yer haline getirmeyi kendine vazife edinen bu insanlar sizce siz istediniz diye bu kötülüğü yapar mı? Buna sessiz kalır mı? Orta Doğu'daki ırksal ve mezhepsel kavgaları hiç destekler mi? Bu sorular Türk milleti tarafından tüm insanlara sorulmuş ve cevabını vicdanlı ve akıllı insanlardan beklediği bir sorudur. Şimdi durum böyleyken bizim kardeşlerimize yardım etmek istememiz ile kimin ne alıp ne veremediği olabilir. İnanın Avrupalı veya Amerikalı bir insanın başına da bu adaletsizlikler geliyor ise biz aynı şekilde onlar için de bir mücadele veririz. Bunu bütün şerefim ile söylüyorum, bütün kalbim ile söylüyorum. Ben inanıyorum ki İngiliz milletinin büyük bir bölümü İngiltere'nin Hindistan'a yönelik olarak yaptığı insanlık ayıplarını asla desteklememiştir. Bugün İngiltere'nin dün yaptığı o insanlık ayıplarını da İngiliz milletinin çoğunun şiddet ile kınıyor olduğuna inanıyorum. Bütün milletlerde iyi insanlar da vardır, kötü insanlar da. O zamanı bir hatırlayalım. Bir Hindu, bir Müslüman kendi vatanlarında, düşünün ki bir Hristiyan ile bir İngiliz vatandaşı ile aynı yolda dahi yürüyemiyorlardı.
Tamamen neredeyse bir insan olarak İngilizlerin gözünde görünmüyorlardı. Sözde Hristiyan kiliseler bu rezil politikayı kiliselerde cemaate vaaz ediyordu. Hindu ve Müslümanlar fakirlikten, yokluktan ve hatta açlıktan ölüyorlardı. Tabii ben burada bütün kiliseleri, İngiliz vatandaşlarını asla suçlamıyorum. Mahatma Gandhi'ye yardım eden, hatta ona en çok yardımcı olanlar arasında bir papaz vardır ki çok önemli işler yapmıştır. Kendi kilisesi ve milleti tarafından dışlansa dahi Hindistanlılar tarafından sevgiyle karşılanmıştır. Ve yalnızca bir İngiliz vatandaşı olan o papaz değil, İngiliz vatandaşı olan daha birçokları Gandhi'ye destek olmuşlardır. Gandhi tüm insanlık onuru adına memleketini sömürgeci İngiltere'den kurtarmayı başarmıştır. Hatırlayarım ki o İngiliz askerleri binlerce bebeği, kadını ve çocuğu kurşuna dizerek acımasızca öldürdü. Fakat yine hatırlayarım ki o kadar insanı öldürme emri veren komutan hapse atıldı. Burada İngiltere'nin yaptıklarını asla affedici bir tarafta duramam. Ancak yine de Gandhi'ye yardım eden o papazı ve diğerlerini masum insanları öldürme emri veren o pis, şerefsiz komutan ile de asla yan yana getirmem. Şimdi tüm bu yazdığım yazılardan sonra direkt İngiliz vatandaşlarına soruyorum. Sizce ben bu yazdıklarımda haksız mıyım? Yalan, yanlış sözler mi söyledim? Ya da siz tüm İngilizleri mi suçladım? Ben inanıyorum ki size yakışan mantıksal ve ahlaksal cevabı vereceksinizdir. Şimdi tüm herkese sesleniyorum. Nobel Barış Ödülü, ödülü en çok hak eden kişi olan Mahatma Gandhi'ye verilmemiştir. Bunun nedeni işte ırkçılıktır, kötülüktür, adaletsizliktir. Milliyetçiliği işte böyle kötü kullanan bir her türlü milliyetçiliğin de karşısında olduğumu medeni insanlığa arz ederim. Daha sonra özür dileyip Mahatma Gandhi'ye bu ödülü layık görmeniz hiçbir anlam taşımaz. Şüphesiz ki Mahatma Gandhi sizlerden alacağı hiçbir övgü ve ödüle ihtiyacı olmayan büyük bir ruhtur. İşte Türk gençliği dünyadaki bütün olayları böyle yakından takip etmektedir. Ayrıca yakından takip etmek zorundadır ki yaşanan olay karşısında kim haklı kim haksız bunu öğrenebilsin ve dünyaya adil bir şekilde de gösterebilsin inşallah.
Sevgili dünyadaki tüm gençlik, işte Türk gençliğinin milliyetçilik anlayışı budur. İnsan sevgisi budur. Böyle bir milli duygu sizce ırkçılık mıdır? Ki çok açık ifade etmeliyim ki en çok nefret ettiğim şey ırkçılıktır. Bir insanın bir başka insandan kendini yüksek görmesidir. Kendini yükselterek diğer insanları küçültme politikasıdır. İşte benim en nefret ettiğim şey bunlardır. Bu sebepler ile Türk gençliği, Arap gençliği ile, İngiliz gençliği ile ve diğer bütün gençlikler ile daha iyi bir dünya için çalışmaktan mutluluk duyar. Bugün büyük sorunlar çoğunluğu Müslüman gençlerin olduğu bölgelerde olduğuna göre hep beraber iyi insanlar ordusu olarak insan kardeşlerimize yardım etmemizde ne gibi bir sorun vardır? Bunu tüm dünya insanlığına soruyorum. Aziz Türk gençliği ve aziz İslam ümmeti gençliği. Tüm bu geniş örnekleri Avrupalı, Amerikalı ve diğer gençlerin bizim fikirlerimizi en iyi şekilde anlaması için verdim. Şüphesiz dünyanın karanlık ve kötü güçleri Afrika'nın, Orta Doğu'nun ve Asya'nın sorunlarının bitmesini istemez. Bunun için bizi dünyaya kötü bir şekilde anlatmak için de büyük çaba gösterir. Ancak ben inanıyorum ki biz kendimizi eğer gençlere anlatabilirsek onlar da bize hak verecek ve karanlık güçler umduğunu bulamayacaklardır. Bu ise her şekilde barış dolu, adalet dolu bir dünyayı bize verecektir. Türk gençliği ve Türk halkı bilimin yaşadığımız çağda olmazsa olmaz bir iş olduğunu tüm İslam alemine göstermek ile mesuldürler. Teknolojinin adeta milletleri yönettiği günümüzde Türkiye ve İslam alemi bilim üretmekten başka hiçbir seçeneği olmadığını artık kavramalıdır. Bilimin insan hayatlarına getirdiği her türlü faydadan faydalanıp bilimi büyük bir cahillik ile dışlamak şüphesiz ki akılsız insanların işidir. Çocuklarımız, analarımız, babalarımız hastalandığı zaman bilimin ürettiği ilaçları kullanıyorsak, bilimi bir öcü gibi göstermek gayretinde olan hiçbir insana da güvenemeyiz. Bu insanları asla ve katiyen dinleyemeyiz. Hanginizin çocuğu hastalandığı zaman acıdan baba baba ya da ana ana dediği zaman içiniz yanmaz? Allah biz insanlara akıl vermiş. Bu akıllı sokağa atalım diye vermemiş. Birbirimize yardım edelim diye vermiş. Peki biz insanlar için bu kadar önemli olan bu beynimizi neden kullanmıyoruz? Çocuğumuzu neden acılar içinde bırakıyoruz? Neden okuyup çocuğumuzun çektiği acıları durdurmak için bir ilaç bulmaya çalışmıyoruz?
İslam aleminin en büyük sorunu budur. Hiçbir şey üretmemesidir. İslam tarih boyunca bilime destek olmuş ve çeşitli din alimlerince bilimin adeta yolu açılmıştır. Bugünün alimleri Müslümanın Müslümanı öldürmesi için adeta fetva yarışına girmişlerdir. Bu arada tabii ki bu sözü hak edenler üzerine alacaktır. İslam bir barış dini iken bu güzel dinimizi bir kan ve ölüm dini yapmak hangi şeytanların işidir? Allah kazandığımız paranın bile zekatını, sadakasını vermemizi emrederken insanlar bunlardan çok daha önemli olan aklımızın bir sadakası yok mudur sanırlar. Aklın sadakası düşünmektir. İnsanlığa güzel, hayırlı işler yapmaktır. Bunu yapmayan insan zekat verdiği zaman Allah'ın adaletinden kaçabileceğini mi sanır? Biz Müslümanlar olarak çok okuyup çok çalışmamız gerekir. İşine geldiği zaman Batı'yı şeytan gibi görüp gösterip, işine geldiği zaman tüm savunma silahlarını, ilaçları, otomobilleri ve her türlü teknolojik ürünü Batı'dan almak ne iştir? Batı'dan alınan bu ürünler ile Batı'ya meydan okumak nasıl bir akıl tutulmasıdır? Ey Türkiye, ey İslam alemi, gerçekçi olalım gerçekçi. Yarın bize sorulacak bunlar sorulacak. Biz nasıl cevap vereceğiz? Türkiye, İslam alemi içerisindeki elbette ki en öne çıkan ülke. Bunun için büyük sorumlulukları var. Bu sorumluluğu en iyi şekilde yerine getireceğine tamamen inanıyorum. Çünkü bu millet gönlünde işte bu samimi duyguları ve düşünceleri taşıyor. Fakat Türkiye'nin bu sorumluluğu çok yanlış anlayarak Batı'ya, Amerika'ya savaş açmasını isteyen, alttan alttan bunu telkin eden hiçbir kişi ve kişiler akıllarını çoktan kaybetmiş, vicdansız ve akılsız kimselerdir. Bunlar kaybolmuş kimselerdir. Bugün İslam alemindeki İran ile birlikte en çok eğer varsa bir teknoloji üretme kapasitesi, bu kapasite İran ve Türkiye'nin elindedir. Fakat gelin görün ki bu iki ülke bile Batı'ya, Rusya'ya ve Amerika'ya göre çok ama çok küçük bir teknoloji üretme kapasitesine sahiptir. Zaten Afrika'daki kardeşlerimizin çok uzun süredir kanları emiliyor. Batılı ülkeler maalesef Afrika'ya bir vampir edasıyla bakıyor. Oradaki mazlum kardeşlerimizin kanlarını emiyor. Daha doğrusu eme eme bir şey bırakmamışlar geriye. Geriye bıraktıkları tek şey yıkım ve acı. Dolayısıyla onlar da çok yetersiz şartlara maruzlar. Onlardan sanayide, endüstride, teknikçilikte ve diğer pek çok alanda ilk başta bir şey beklenemez. Ama ben Tüm kalbim ile inanıyorum ki gerekli destek verildiği takdirde beraber bir büyük güç haline gelebiliriz. Afrika'nın, Orta Doğu'nun birbirlerine uzak durmalarını sağlayan farklılıklar geri plana atılabilir. Birbirimizi sevecek, birbirimizi birbirimize yaklaştıracak ortak noktalarımız üzerinde yoğunlaşılabilir. Örneğin tüm Afrika'yı, Orta Doğu'yu lütfen bir düşünün. Pek çok farklı inanç, kültür ve etnik grup var. Fakat tüm bu birbirinden farklı insanların ortak sorunları var. Hepsi dünyanın en adaletsiz ve en sorunlu bölgelerinde yaşıyor. Açlığın, yokluğun en çok olduğu, kavgaların, savaşların hiç bitmediği bir bölgede. Niçin bu insanlar tüm bu sorunların kimler tarafından çıkarıldığını göremesin? Niçin tüm bu insanlar tüm bu kavgaların kendi çocuklarına ve değer verdikleri her şeye büyük zarar verdiğini fark edemesin? Niçin tüm bu insanlar birbirlerinin açığını aramayı bırakıp birbirlerinin eksiklerini tamamlamayı arzu etmesin? Niçin daha iyi bir yaşam, daha iyi bir dünya varken önlerinde, niçin acıların, kanın olduğu bir dünyayı seçsinler? Niçin? Bilimin, teknolojinin faydalı ürünlerini kullanmasınlar? Bugün milyarlarca insan çok kötü bir koşulda yaşamaya çalışıyorlar. Niçin bu insanlar ortada olan sorunun ancak kendilerinin çözebileceğini anlamasınlar? Niçin bu ortak sorunlarını bitirmek için beraber çalışmasınlar? Niçin? Fakat hala çok geç değil. Ben tüm kalbim ile inanıyorum ki tüm bu mazlum milletler eğer ki birlikte hareket edebilirler ise adeta bir anka kuşu gibi yeniden doğabilirler. Dünyayı yeni bir çağa sokabilirler. Karanlık amellerin dünyayı sokmaya çalıştığı bir çağ ise engel olabilir bu şerefli insanlar. Çeşitli gizli locaların, enstitülerin ve karanlık fikirlerin oyunlarını dünya çapında bozabilir tüm bu güzel, onlara hiçbir zaman bu hayatta fırsat verilmemiş insanlar. Dünyaya denge gelir, adalet gelir ve huzur gelir. Dünyaya ağlayan, açlıktan ölen, savaşlarda gözü çıkan, ayağı, vücudu parçalanan çocuklar değil, gülen, koşan, oyun oynayan çocuklar gelir. Bu da her şekilde daha iyi bir dünyayı getirir. Aziz milletim, aziz ümmetim, bu aciz kardeşinizin, oğlunuzun bir hayali vardır. O hayal, ümmetimin ve milletimin tüm sorunlarının bitmesidir. Ümmetimin içinde doğan her bir çocuğun gözlerini kan, kemik ve kanlı gözyaşları ile dolu bir dünyada açmadığı, Allah'ın izniyle bir dünya oluşturmaktır. Bizim dünyamız da bizim çocuklarımızın ve diğer insanların çocuklarının tek bir sorunu olmalıdır. Tek bir can sıkıntısı olmalıdır, o da o gün istedikleri oyunu oynayıp oynayamamak olmalıdır. Saklambaç mı oynayacak, yakalamaç mı? Birini oynayınca diğerini oynayamayacak, üzülecek. İşte dünyadaki çocukların tek üzüntüsü bu olmalıdır. Dünyadaki çocukların tek sıkıntısı o gün istedikleri yemeği yiyip yiyememek olmalıdır. Bir ekmek yiyebilmek için gün boyu sokaklarda dilencilik yapan bir çocuk olmak değil. Bence gerçek adalet budur. Bence gerçek sevgi, kendi çocuklarımızın haricinde diğer insanların çocukları için de güzel duygular beslemektir gerçek sevgi. Kendi çocuğumuz için istediğimizi başkalarının çocukları için de istemeliyiz. Ya da bir düşünün, kendi çocuğumuz için istediğimiz güzel şeyleri başkalarının çocukları için istemez isek ne olur? Bir kere o çocukları her türlü birbirine düşman yaparız. O çocuklar daha sonra büyüdüklerinde o Müslüman, bu Hristiyan, şu Türk, bu Fransız diye zaten ayrımı kendileri yapar. Hangisi kendine uzak ise o uzak olan insanı güçsüz düşürmek ister, elindeki her şeye sahip olmak ister, onu kendinden zayıf ve aşağı göstermek için her türlü yola başvurur. Daha dün masum ve günahsız birer bebekken bugün neredeyse bir canavara dönüşür. Bunun için bu yol ile dünya hep kaybetmiştir. Kazanan hep bu işin sonucunda kötülük olmuştur. Bu böyle devam edemez. Akıllı ve vicdanlı her bir insan bu konu hakkında derin bir düşünce içerisinde olmalıdır. Aziz ümmetim, bu aciz bendeniz tüm din kardeşlerime ve din kardeşlerimin yüzyıllardır birlikte yaşadığı komşularına elimden aklımdan geldiği kadar yardımcı olmak istemektedir. Bu isteğim hayattaki diğer isteklerim ile kıyaslanmayacak kadar ağırlık kazanmış durumdadır. Yüce Allah'ım, bu aciz bir kulu olarak açıkça ifade edeyim. Benim davam bu dünyadaki tek bir aç, yoksul, zayıf, öncelikli olarak çocuk, kadın ve yaşlı kalmayana denk gücüm yettiği müddetçe mücadele etmektir. Bu arzumun karşısında her ne olursa olsun bu engeller ile kavga etmek benim için şereftir. Ey sevgili, aziz, şerefli, mübarek, güzeller güzeli Hazreti Ahmet Muhammed Mustafa'nın ümmeti. Benim davam da, sizlerin davanız da, insanlığın davasında da mücadeleye var mısınız? Dünyayı adalet ile doldurmaya var mısınız?